Öyle mi? Anladım.
Dönüş kızım. Kimle konuşuyorsun?
Derya babacığım.
İyi tamam, selam söyle. Bir sorsana harçlığa ihtiyacı var mıymış? Göndereyim mi?
Derya, babam harçlığın var mı diye soruyor. Parası varmış babacığım, ihtiyacı yok.
İyi tamam, selam söyle, ben sonra ararım onu.
Babamın selamı var Derya'cığım.
Sadık, şu faturayı unutma. Dur, al.
Derya, ne yaptınız düğün işine? Gün aldınız mı?
Aldık aldık. Yarın evleniyoruz.
Ne? Yarın mı? Ne kadar hızlı.
Yıldırım aşkı canım bizimkisi. Yok yok, yıldırım nikahı.
Ay Derya, sen beni delirteceksin. Allah'ım sen aklıma benim mukayyet ol.
Vallahi yarına kadar mukayyet olsa yeter. Çünkü şahidimiz sen oluyorsun. İki de seni bekliyoruz.
Delirdin mi sen Derya? Asla. Mümkün değil. Ben böyle bir şeyi kabul etmiyorum. Ben böyle bir şeye gözle yumamam ayrıca. Beni sakın böyle bir şeye suç ortağı yapma. Kapatıyorum telefonu, kapat.
Ne diyor Derya?
Ya hiç öylesine havadan sudan konuştuk anne.
Suçuna ortak olamam falan diyordu.
Ha o mu? Şöyle. Ya Derya'nın ders saati gelmiş. Benimle konuşuyor, oyalıyor. Ben böyle bir suça ortak olmam dedim. Gir dersine dedim, o yani.
İnanamıyorum ya. Hayatta olmaz dedi. En önemli anımda yanımda olmayacak yani. Hain kız kardeş.
Oğlum bak dönüş gelmiyor diye sen de sözünden dönersen hakikaten kapışırız ha.
Ya olur mu öyle şey? Ben sözümün adamıyım kardeşim, merak etme.
Eyvallah.
E ben ne yapacağım? Kız kardeş tarafından satışa getirilmiş gelin adayı olarak nikah memuruna yalvarırım artık.
Ya ben varım burada ya, ayıpsın. Serdar'cığımla basarız şahit imzalarını. Hı?
Bak gördün mü? Dostlar bugünler içindir işte. Çözüldü mesele.
Hı hı. Dostlar sağ olsun. Hatta yerinde sağ olsun.
Neye bozuldun sen şimdi? Hallettik işte.
Ya kızım bir şey değil ki bu ya. 10 dakikalık bir iş.
Dönüş olmazsa olmaz.
Hayda.
Kolay gelsin şöyle. İyi günler, kolay gelsin. Aa! Hulusi Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Sadık Bey.
Hayırdır?
Fransa'dan oğlan para gönderecek de gelmeyince bir bakayım dedim.
Tamam ben hallederim. Ver bakayım. Gel bir çayım iç.
Ya teşekkür ederim, işlerim çok fazla Sadıkçım ya. Ha dün de senin kız uğradı bana. Bu kart nüfus örneği istemişler okuldan da.
Okuldan. Derya mı?
Hı. Acil dedi, hallettim ama merak etme.
Allah Allah.
Ben döneyim yazıhaneye. Sen de bir zahmet bakıp haber verirsin bana değil mi?
Tabii tabii tabii.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Allah Allah.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.